Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar pikniğe geldik. Annem çok istedi ve ben de annem tabii ki de evet dedim. Şimdi arkadaşlar şu an kamerayı sabitleme görevim tabii dış seste. Dış sesim arkadaşlar yanımda çok olmayacak. Çünkü biliyorsunuz <laughs> o benim arkadaşım. Her neyse arkadaşlar, benim hakkımda bilmediğiniz 5 şeyi sizlere söylemek istiyorum. Belki çok merak edersiniz diye düşündüm. Hadi başlayalım. Arkadaşlar birinci <coughs> hakkımda bilmediğiniz şey şu. Benim arkadaşlar denize girdiğimde şu şeylerim var. Denize girdiğimde eğer bir balık ayağıma temas ettiğinde gerçekten çok kötü huylanıyorum ve huylarım bu benim. Huyum bu zaten. Şimdi ikincisine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci. Arkadaşlar ikincisi ben parmak arası terlik giyindiğimde şu sorunlarım oluyor. <laughs> Eğer su yani <laughs> parmak arası su girdiğinde acayip fena huylanıyorum. Bu huyum da ikinci huyum arkadaşlar. Evet, şimdi hemen üçüncü. Arkadaşlar üçüncü ise üçüncüyü söylemiş miydim? <laughs> Ay, söylememiştim. Arkadaşlar üçüncü ise ben şöyle şekilde benim arkadaşlar çok fazla taytlara böyle huyum var. Tayt çok giyemiyorum. Bacağım böyle huylanıyor, yani huylanıyorum çok fazla. Tayt giyemiyorum. Bir de arkadaşlar dördüncü ise çorapla ilgili. Şimdi dördüncüye geçiyorum. Dördüncü ise arkadaşlar, dördüncü de ben çorap giyemiyorum. Uzun çoraplardan nefret ediyorum ve o yüzden kışında küçük çoraplardan <laughs> giyiyorum. Beşinci ise arkadaşlar, beşinciye geçiyorum. Şimdi hemen geçelim. Arkadaşlar beşinci işim hoş geldim. Beşinciye geçeceğim. Arkadaşlar beşinci ise saçlarımı açık tutamıyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Herkese bay bay, sizleri çok seviyorum. Bay bay.